Evet, merhabalar, herkese kolay gelsin. Bilgisayarlı modelistlik Gerber eğitiminden herkese merhabalar diyorum. Bugün elbise bazı yapacağım arkadaşlar. Kare ikonumu aldım. Daha sonra PDS ekranında bir kere sol tıkladım. X boyum 100 santim yazdım. Y enim 24 santim yazdım. Enter dedim. 050 E L B S baz diyerekten bazıma isim verdim. OK OK dedim. Bazımı ekrana getirdim. Paralel kopyala ikonu aldım. Sol tıkladım omuz çizgisine, pop-up yaptım. Eksi 3 santim omuz düşüklüğü verdim. Daha sonra omuz çizgime sol tıkladım. Pop-up yaptım. Eksi 22 santim göğüs çizgimi belirledim. Omuz çizgime sol tıkladım. Pop-up yaptım. Veyahut da omuz çizgime değil, yine göğüs çizgime sol tıkladım. OK yaptım. Pop-up yaptım. Eksi 19 santim, eksi 19 santim göğüsle, eksi 19 santim göğüsle bel arasındaki çizgimi oluşturdum. Bel çizgimi. Belle de kalça kavisinin olacağı çizgiyi oluşturmak için bel çizgime sol tıkladım. OK yaptım. Pop-up yaptım. Eksi 20 santim oturuş yüksekliği çizgimi oluşturdum. Düz çizgime çizgiyi noktada taşı ikonu seçerekten düz ipimin boyunu kısalttım. Çizgi taşı ikonum ile de çizgimi, düz ipimi şu şekilde şuraya taşıdım. Şimdi böl ikonlarımı seçerek o yaka açıklığım, arka yaka açıklığımı oluşturmak için arka yaka çizgisi üzerine pop-up yapıp 7 santim yazdım. Enter dedim. Ön yaka veya arka yaka düşüklüğünü hazırlamak için 2,5 santim arka yaka düşüklüğü, 2,5'tan sonra 7,5 santimde ön yaka düşüklüğümü oluşturdum. Göğüs genişliğim 22 santim. Göğüs çizgisi üzerine pop-up yaptım. Bel genişliğimi ayarlamak için belim pensli olduğu için buradan 4 santim içeri girdim. Daha sonra bele pop-up tekrar yaptıktan sonra 50 shift 5 yapıp %50'sinden böldüm. Pens miktarlarımı giriyorum. 1.25 buradan pop-up yapıp 1.25 de buradan pens miktarlarımı girdim. Daha sonra düz çizgimi seçerek sağa tıkladım. Yatay dedim. Pop-up yaptım. 10 santim pens boyum. Buradan yine sol basılı sürükleyerekten gelip sağa tıkladım. Yatayı seçtim. Pop-up dedim. Eksi 12 santim pens boyumu ayarlamış oldum. Pens çizgilerimin bacaklarını da bu şekilde oluşturmuş oldum. Şöyle pens bacaklarını oluşturayım.
Telefon numaramız 0545 317 39 45. Hatırlatırım, bilgisayarlı modelistlik gerber isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilir. Şu anda omuzdan omuza ölçümüzü ayarlamak için omuz çizgisi üzerine pop-up yapıp 19.5 santimden omuz çizgimi bölmüş oldum. Düz çizgimi aldım. Sol basılı sürükleyerekten gelip omuz çizgimi oluşturdum. Şurayı sadece büyütüp arka yaka ön yaka kavisimi oluşturacağım. Sol basılı sürükleyerekten gelip son yazısını gördükten sonra arka yaka kavisimi oluşturuyorum. Şuradan tekrar ön yaka kavisimi güzelce oluşturmuş oldum. Şu anda şimdi ne kaldı benim? Kol evimi oluşturacağım. Yine eğri konuma tıkladım. Omuz çizgimden tutturdum. Şöyle göz kararı kol evimi oluşturmuş oldum. Belimi, bel çizgimi oluşturacağım. Yine sol basılı sürükleyerekten geldim. Şimdi kalça kavisimi oluşturuyorum eğri ikonuyla. Şuradan çevreye dokun ikonunu iptal ettim. İşlem yapmamı engelliyor çünkü açıkken. Şuraya da kalça kavisimi oluşturdum. Arkadaşlar bakın elbisemi oluşturdum. Kalıp çıkar dediğim zaman bakın şöyle düşünün. Şuradan sağdan sola doğru kalıbını çıkarttığım bölge bakın ilk derste yapmış olduğum düz dar etek.
Evet.
Hem etek olmuş oldu burada. Şu üst tarafı da bakın şurası da belden pensli elbisemiz olmuş oldu. Bakın gördüğünüz gibi bel pensi etek ve elbise yapmış olduk. Şunları da kumaş katı yaparız arkadaşlar. Daha sonra bu baz üzerinden istediğimiz gibi model uygulayabiliriz. Bakın toplayaraktan ölç diyorum. Belimi ölçtü. 17,5 santim, 17,5, 17,5 daha 35, 35 daha 70 santim yapar. 38 beden ölçülerine tekamül etmiş olur. Daha sonra arkadaşlar istersem bu modelden bir tane parça kopyala derim. Buraya bırakırım. Bakın bir model daha uygulamak istiyorum. Bir tane daha kopyaladım şuraya. Bakın şu şekilde. İkinci modelimi uygulamak istiyorum. Bacakları birleştirdim öncelikle. Daha sonra gelişmiş pensler, pens döndür. İkonuna tıkladım. Pens seçtim. Pensin tepe noktasını seçtim. Göğüsün altından şöyle göğüsün altına tıkladım. OK dedim. Bakın pensi buraya döndürmüş olabiliriz. Göğüsten pens de olur. Tekrar yapıyorum. Gelişmiş pensler, pens döndür, pens seç, pens tepe noktasını seç, tutma çizgisi ön ortası. Şuradan 4 santim 5 santim aşağısından tutup pensi bu şekilde döndürmüş olurum. Daha sonra da şuradaki noktayı sil diyerekten Regulesini düzeltmiş olur. Regulesini yaparım. Tek nokta taşı ile arkadaşlar pensin tepe noktasını istediğim gibi sağa sola taşıyabilirim. Gelişmiş pens katla kapat ikonunu seçerek buradan pensi istediğin gibi kapatabilirsin. Gelişmiş pens katla kapat ikonuyla. Buna da pens katla kapat dediğin zaman buradaki pensi de kapatmış olursun. Gelişmiş pens katla kapat. Burada görmüş olduğunuz gibi iki tane model uygulamış olduk. Birisi belden pensli, bir tanesi de göğüs pensli modeli olmuş oldu. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Telefon numaram 0545 317 39 45. Bilgisayarlı modelistlik gerber eğitimi için.